Allah'a vururum ki ha. Şu şurada kaldılar ha.
Abi hiç gerek yok şu an. Biz oynayalım abi. Biz yerimize gidelim. Gözünü sevdiğim böyle
Tamam Lipovka'ya git o zaman.
Aa, dur bir gördüm orada bekle.
atraksiyona gerek var mı?
Abi araba geliyor ama.
Arkanızdan geliyor, benim silahım var ha, vururum ha. Oğlum adam durdu lan.
Yürüyelim yürüyelim yürüyelim.
Lan vursana şunları.
Adam geliyor.
Lan adam mı geldi lan ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Neden vurmadınız?
Abi yürüyün gidelim yürüyün gidelim.
Tamam go. Go go go. Gel var mı? Bekle çekeceğim.
Burada dolu ya. Burada dolu abi. Burada dolu, buraya göstermeyin.
Ananın amına koyayım ya.
Boku yedik biz burada ya. Tepe alan dışıydı değil mi? Tepede mi kalsaydık diyorum ya acaba şu an kendi kendime.
Tepe alan uzun.
Ne yapsak Enes?
Ne?
Ama tutabilir miyiz ki iki kişi iki kişi? Hepimiz mi oraya geçelim?
Kanka bura alan değil ki.
Değilmiş ki. Gelek mi biz de?
Bagiler geldi lan. Durmadılar ondan sonra.
Oğlum iki S attım çocuğa var ya, yamulttu çocuğa.
Sağ eve girdiler, sağ eve kafaya girdiler.
Arabayı buraya çeksene. Buraya çek arabayı. Toros'ta gelin bu tarafa çekelim. Bizi alırlar lastikleri aga.
Araba. Araba yanıyor lan. Patladı amına koyayım ya.
Nerede?
İnfoladım yerde. Eğimde.
Solda değil mi? Solda. Ben de şimdi sesini aldım onun hemen bak.
Bak burada burada aynen dedim ya abi. Oğlum çok kasıyor ki ya. Çok kasıyor. elli F P S ya.
Gel. Varsa atayım. Yokmuş ki. Vallahi bende yok. Enes şu benzini patlatak kanka. O bizi öldürür. Çıksana. Çok kasıyor oğlum. Bende şu an oyun çok kötü he. F P S yeri açık değil ama.
Bak tam burada patlamış araba.
Kanka çok kasıyor şu an. Kaç bilmiyorum. Direkt tutsana.
Ananın amı.
Alsana beni. Alsana beni abi.
Direkt tut, direkt tut, direkt tut.
Şuradan al
Tuttum.
Gel gel buraya.
şuradan.
Nasıl sıktı lan öyle orospu çocuğu?
Enes.
Eğim bekliyormuş ya.
Kasıyor kanka. Çok kasıyor ya. Ne vereyim?
Bandaj var mı beyler Mahmut sizin yanınızda?
altı tane var bende.
Hala A K ile oynuyorum ya.
Kitin yoksa kit atayım bir tane. üç tane kitim var benim.
Tamam tamam. Yok at at şey, bende var bir tane.
Heh.
Bir tane var da ba basmayayım diye şey yap.
Bandaj bas, bandaj. Ben kit mi bastın?
Burada falan arabalar durmuş lan.
Sanmıyorum Enes fightladıklarını kanka.
Kara bir tane.
Sıkmıyorlar bile elemanlar.
Bak burada sis atmışlar. Bak burada buraya da sis atmışlar lan Bejo abi. Araba patlamadı mı burada bu?
Alan attı abi ya. Alana attığı yere bak abi.
Ya.
Bejo burada adam var ha.
Ne yapacağız? Dümdüz tarladan yaralım mı? Bejo bence dümdüz tarladan yaralım.
Bence gidelim Mahmut. Bence dümdüz tarladan.
Gelsenize, arabalarımız var. Gel hep birlikte aynı anda tarladan yaralım. Ha, hazır mısınız?
Yürü Mahmut.
bir iki üç çıktım.
Çabuk ol.
Gel arkamdan baba.
Mantar mı info olduğun yer?
Bilmiyorum baba, gel gel. Ben sokacağım sizi bir yere, gel. Sadece arkamdan gelin abi. Yan yana kalırsak yaşarız abi. Gel sadece benimle gel.
Direkt smoke atın ha.
Gireyim mi mantara? Girdim, gel baba gel. Girdim baba mantara.
Dolu da değil mi lan?
Girdim baba, girdim.
Tamam gir abi, gir gir, yapacak bir şey yok zaten.
Boş gibi. İçeride mi pusuyor? Yo, alt kata bak, alt kata.
Ha burada adam var.
Burada burada burada. Lan canı yok Bejo abi.
Çok iyisin lan.
Gel yanıma, gel yanıma.
Geç yat, geç yat, geç yat.
Ananı sikim kırk F P S ya.
Kafa gelecekler.
Tamam sakin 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 sakin.
Kimse piklemesin kanka. Tamam, duydu mu Bejo? Kimse piklemesin abi. Yat.
Smoke'layın smoke'layın Mahmut az bir şey.
Yok smoke'a gerek yok. Kendimizi kör etmeyelim. Hiç gerek yok smoke'a. Sadece yat.
Mahmut gel bana.
Oy yardım. Abi loot'tan alsana.
Aldım oğlum aldım tamam.
Bana enerji abi lazım varsa.
Ananı s- lan Bejo abi beni kaydırdın ama bayıldım zannettim.
Sol pasta. Bana boost atın Memo. Memo boost at.
Oğlum abi ben otuz F P S oynuyorum, ben ne olduğunu
Boost at.
Bana da bu lazım.
anlayamıyorum şu an.
Bende de otuz F P S bu arada.
Kanka Minecraft oynuyorum gibi aynı amına koyayım. Ben bir yerden alamadım.
Bende de aynı valla.
<laughs>
Allah çarpsın çok kastı.
Abi çok hard bu arada ha. Millet çok hard. Bizim bu maçı değerlendirmemiz lazım kendimizi garanti almak.
Bir de bak şu an mobiller de bu kadar kasmıyor. Biz otuz F P S oynuyoruz.
Enerji var mı Enes? Bas oğlum
Kasma ne oğlum?
Memo olduğun yere bak.
sen bas, sen bassana oğlum.
Memo olduğum yere bak.
Neredesin? Üstte misin? Göremiyorum.
altı x attım Enes.
Hayır bir bak.
E güzel abi, orada pus sen amına, kafa gelirse sikersin.
Sessiz ol.
Nerede?
Ben buradayım.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Üstündeki seti at, çıplak oynayın geçe çıplak.
Orası çocuğu.
Buralan dışarı çıkacak bak, fight diyorlar Enes he. Fight diyorlar he.
Ben bakamıyorum abi.
Nereye?
Kafa mı geliyor?
Ola tarayalım rotasyonları, geçirmeyelim.
Canı yok orospu çocuğunun
Beyler
Bak smoke atmış adam
ya.
şurada smoke var.
burada. Burada smoke atmış adam he.
Aynen tam onu söyleyecektim Mahmut.
Aa burada burada burada. Aldım aldım onu.
Helal lan sana. Oynadık. Oynadık gençler, herkesi vurun.
Amına koyayım lan.
Alıyoruz killleri.
Ha, araba geliyor bir yerden. Araba sesi. yüz kırk mermim var ha.
Memo.
Efendim abi.
Memo bir şey söyleyeyim sana. Kanka hiç kimse kafa geldi.
Kill çekeceğiz. Kill çekeceğiz baba. Kill çekeceğiz.
Mahmut şey Mahmut demişim Memo. Kafa geldiğinde sadece sen savunmaya çalış. Ben zaten buradan full canlarını azaltırım, anladın mı?
Tamam, ben, ben zaten senin açına çekeceğim adamları. Sen sıkıntı etme de. Mermim az. Mermim tutamam fazla. Amına koyayım daha haritalar yüklenmiyor. Tokiler kağıt gibi.
Sık sen, ben sana atarım Memo, sık sık. Bende var, atarım.
Tamam.
Bejo'nun arabadakilerin hepsini kafledim biliyor musun?
Şerefsiz Mahmut.
Arabamı mal gibi yere koymuş arabasını zaten.
Öyle öyle deme Beco abi.
Harbiden he, bende de yüklenmiyor lan harita.
Burada adam gelecek Mahmut. Info baksana Mahmut. Gözüküyor mu size orası?
Ora bende çalı görünüyor amına koyayım. Adam şey yok ki orada. Ben bakamıyorum.
Adam arabaya atladı. O arabaya bin de ben seni bir patlatayım.
on saniye beyler. İyi, bak sakın hak yemeyin ha.
Abi full Toki bakalım. Full Toki, full Toki.
Aynen.
Adam arabayla McLaren'la geliyor, McLaren'la geliyor Bejo. Sarasana onu, soldan geliyor. Siyah McLaren'la.
Oy nakladım. Toki'yi nakladım.
Ama Memo şuralara bak, şuralara bak.
Bak bak çocuk burada, çocuk burada, çocuk burada, çocuk burada koşacaklar.
Nereye lan? Nereye bak?
Aa şurada adam koşuyor.
Adam bu balya geldi, bu balya geldi adam.
Aldım. Araba geldi bir yere.
Gel.
Beco abi senin solun araba geldi.
Tamam benim arkam, benim arkam.
Ya arkana geldi.
Baygın var lan yerde.
Gel gel gel. Beco abi sis var orada.
Alandayız, alandayız.
Ben şunlara bomba atacağım.
Atamadım ananı sikeyim ya. Attım mı?
Yaşar şu smoke bombalasanıza.
Oğlum ağzınızı sokuyorum smoke'un içine. Hangi smoke?
Patlattım patlattım patlattım.
Helal.
Çok iyi. Patlat orayı, patlat orayı.
Çıkamıyorum ben ya.
Orayı full darlasana. Tamam o kadar çok gitme lan Enes, çok gittin ha. Arka var kanki, arka var abiler, arka var. Aa geldi ki.
Helal.
Helal lan, çok iyisin oğlum. Arka var ha. Arka smoke var Bejo abi.
Ama bu görüş açımız yok ki buradan.
Biliyorum biliyorum. Smoke'u biliyorum. Sizin arkanızı temizleseniz güzel olur şurayı.
Bitti bitti temizlik bitti bitti temizledik.
Oğlum birbirlerine sıkıyor bunlar. Bak solda da bir adam var bak balyanın orada. Beyler yanımıza sis geldi ha.
Bejo bombalasana.
Yanımıza sis geldi, fark ettiniz mi? Oraya da sis atıldı bak.
Bak smoke attı adam, arkadan smoke attı.
Bir de lan.
Sol smoke tarafı. Şurada galiba adam, bak burada bir yerde.
Mermim yok, o kadar tarayamam amına koyayım.
Tamam bekle.
üç bomba var, bir tane atayım mı?
Dok- doksan mermim var. Bagi.
Arka bak ya, arka bak.
Kayboldu.
Burada burada burada. Canı bir canı bir helal, çok iyisin lan.
Sis var. Tamam.
Bomba
Mermim az ha
Tamam bana bak.
atacağım, koy beni.
beyler.
Burada burada önümde gel. Burada bir yerde. Bomba patlatacağım, bombayı patlatacağım, oynama.
Solda yatıyor bir tanesi.
Oynama oynama, bombayı patlatacağım.
Al, aa, alana düştü orası.
Önünde.
Allah Allah.
Gel burada gel burada gel.
Mahmut önünde.
Burada önümde gel, burada bir yerde.
Enes bekle. Enes tutuyorum beyler.
Drop'ta gel.
Abi Enes tutuyorum. Satmayın.
Mahmut bekle o zaman.
Helal lan sana.
Tamam sağda Mahmut yeri.
Bitmedi lan, bitmedi bitmedi.
Son bir, son bir, son bir.
Nerede?
Şurada bir yerde yatıyordur. Ne olacak oğlum?
Lan ben bitti zannettim.
Evet evet.
Aa burada lan.
Adamsınız.
Çok iyi.